Çocukluğundan beri takımının bir üst lige çıkacağı günü bekledi. Söz vermiştiniz, beraber kutlayacaktınız. İşte o an çektiğimize değdi. Türkiye'nin dört bir yanını gönülden kapsıyoruz.
Vole izleyicileri merhaba. VavaCars'ın sunduğu transfer gündeminde karşınızdayız. Ben Onur Tuğrul, Serkan Akkoyun ve Yağız Sabuncuoğlu ile birlikte hem haberleri sizlere aktaracağız hem de gündemi değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk. E, Fenerbahçe'nin stoper gündemiyle başlayalım.
Tamam.
Yağız, Gustavo Henrique'yi de dahil ederek ne oluyor stoper hattında? Hatta Kim Min-jae'nin de son durumunu dahil ederek belki.
Kim Min-jae teklifini kabul etti Napoli'nin üç gün önce. Ee, ben normalde bugün gitmesini bekliyorduk aslında ama şimdi eşiyle e, çocuğu, ailesi burada İstanbul'da. Onlar buradan gidecek ya da o da buraya gelecek. Buradan hep beraber gidecekler Napoli'ye. Durum şu anda bu. yirmi milyon euro. Ee, şimdi hep üzerinde durduğumuz bir konu vardı. O da on sekiz milyon euro serbest kalma bedeli olduğunu. on sekiz milyon euro serbest kalma bedeli doğru bu hala. Artı bir milyon euro buna ek rakam olarak Napoli kulüpler arasında öne geçmek için bir hamle yapmıştı. O artı bir milyon euro da buradan buna yansıyor. Totalde yirmi milyon euro gibi bir ödeme yapacaklar. Bunun on dokuzunu Fenerbahçe'ye yapacaklar. yüz altmış altı bin euro gibi bir rakam da altı tane takıma bir milyon euro bölüştürecek. O da Fenerbahçe'ye gelecek. Yani böyle yuvarlarsak on dokuz nokta iki milyon euro gibi bir para kasaya girecek Fenerbahçe'de. Bunun ardından oyuncu zaten iki net sekiz yüz dokuz yüz civarında bonusları var. Yani üç milyon euroya yakında net bir maaş kazanacak. Yine serbest kalma bedelini düşük tutturdu. Aynı Fenerbahçe'de olduğu gibi. Porto ellileri, elli altmışları koymak istiyordu. Gitmedi. Fenerbahçe'ye geldi on sekiz. Hedeflediği kariyerde sıçrama tahtası olarak gördü ligimizi. Burada iyi bir performans gösterdi. Şimdi Dünya Kupası'na gidecek. Napoli'ye gidiyor. Napoli'de de kırk milyon euro serbest kalma maddesi koyduruyor. Rennes'e gitseydi otuz sekiz milyon euroydu bu rakam. Rennes e, büyük ihtimalle tabii olur olmaz transferdir bu. Belli de olmuyor çünkü. Geçen hafta kulüpler arası anlaşma sağlanmıştı ama e, zaten kulüpler arası anlaşma sağlandı diye bir ifade burada aslında çok da transfer özelinde doğru olmayabilir. Neden? Çünkü bu oyuncunun serbest kalma bedeli var. Notere kağıt gönderiyorsunuz. Tebligat. O sonra noterde o kağıdı kulübe gönderiyor. Kulüp de sana izin veriyor. Oyuncuyla görüşüyorsun. Durum bu. Napoli'de biraz durum farklı. on milyon euro iki taksitle ödeyecekler. on on. Ee, daha doğrusu ona on dokuz nokta iki gibi, şey dokuz nokta iki gibi bir şey olacak. Ee, durum bu şu anda.
Tamam. Onun yerine, Kim Min-jae'nin yerine nasıl bir operasyon düşünülüyor?
Şimdi ilki Gustavo Henrique. Ee, bu isim geçtiğimiz hafta Brezilya basını tarafından dillendirildiğinde aslında onunla birlikte başka e, isimler de vardı gündemde. Daha doğrusu ana stoper için. Mesela bugün ya tabii ki hiçbir kulüp çalışanı veya kulüp profesyoneli demez ki atıyorum beni aldılar biz işte Yağız'ı stopere yedek olarak aldık. Bunu demezler. Şimdi Gustavo Henrique özelinde de sorsan rotasyona mı aldınız? Bence demezler rotasyona aldık diye. Ama Oyuncu net olarak Fenerbahçe'nin stoper rotasyonunu geliştirmek ve güçlendirmek için direkt olarak hocanın bu ismi bana alın demesiyle oldu. Ben hatta şunu düşünüyordum. Rodrigo Caio'yu alırlar Flamengo'dan. Aşağı yukarı bir milyon euro falan da fazlasıydı o. üç buçuk civarına falan bitecekti ama sakatlandı. Şimdi tabii ki tepkiler var oyuncuya dair. İşte Flamengo'nun beşinci stoperiydi vesaireydi diye. Kısmen katılıyorum, kısmen katılamıyorum çünkü çok fazla konuşacak kadar Serkan bu konuda bence söyleyeceği çok fazla şey vardır. Bir şey söyleyemiyorum ama istersen adım adım gidelim abi. Gustavo Henrique'ye iki buçuk milyon euro bonservis ödenecek üç taksitte. Ee, oyuncu da bir milyon euro civarı bir maaş kazanacak. üç yıllık sözleşme yapılacak. Hatta bu büyük ihtimalle, bu bilgi değil, daha doğrusu doğrulatılmış bir bilgi değil, iki artı bir diye olacak gibi duruyor. O en son o konular konuşuluyordu. Şu an uçak bileti her şey alındı. on ay için bekleniyor çocuk ama Fenerbahçe yönetimi de bu e, sosyal medyada yaşanan tepkilerden haberdar. Bir karar alır mı almaz mı bunu süreç belirleyecek ama oyuncu tarafı biz salı, pazartesi salıya bağlayan gece ya da salı sabahına İstanbul'a inmeyi hedefliyoruz, planlıyoruz diyor.
Nasıl bakıyorsun Gustavo Henrique'ye? Fenerbahçe seviyesinde bir oyuncu değil mi? Tepkiler neden?
Ya Gustavo Henrique konusunda ben geçen programda söylediklerim biraz ihale üzerime kalıyor gibi oldu sosyal medyada. Çünkü arattığımda herkes birbirine işte öyle demiş o zaman, yani ben burada bir kıstas değilim.
Evet.
Yani ben dedim diye oyuncunun herhangi bir standardını belirleyemeyiz.
Hı hı.
Ben o programda şöyle bir şey konuştum. Şimdi Nino, Ortiz, Pablo Mari, Gustavo Henrique'den en olmayacağını Gustavo Henrique, yani bunların arasında en son gideceğim oyuncu Gustavo Henrique dedim ve Gustavo Henrique gelirse Fenerbahçe'ye direkt stoper olarak Fenerbahçe yine stoper sorunu yaşar dedim. Ama şimdi bilginin üzerine bilgiyle ilerliyoruz. Yağız'ın bilgisi Gustavo Henrique'den sonra da stoper transferi devam edecek.
Bence iki tane de gelebilir.
Biz o gün şunu konuşuyorduk. Kim Min-jae gidecek, Gustavo Henrique gelecek konacak. Ben de bunun üzerine demiştim ki buysa plan yine stoper arayışına girilir. Bu arayış zaten varmış. Ben halihazırda yine çok subjektif olarak Gustavo Henrique'nin Fenerbahçe için çok böyle gönül rahatlığıyla, kafa rahatlığıyla gidilebilecek bir stoper olduğunu düşünmüyorum. Şimdi, ama aynı şey mesela Arao da bence çok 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 böyle bir ilk tercih olacak bir oyuncu değildi ama orada şöyle bir paragraf açıyordum. Jesus bu oyuncu en iyi performansını Jesus'la vermiş. Jesus'la olduğu dönemde çok iyiler. Ve Jesus onu nasıl kullanacağını iyi biliyor. O yüzden bu transfer benim için, ya benim için demeyeyim de hani benim mantığımda daha ma- makuldü. Çünkü hoca ondan ne alınacağını biliyor. Ya Torrent de alamadı, Seni de alamadı. Jesus biliyor. Zaten gelir gelmez ilk maçında da istediğini aldı. Ama Gustavo Henrique öyle bir oyuncu değil. Yani ondan sonraki süreçte düzenli oynayamayan, mesela Jesus'lu döneminde de partneri Duarte'ydi.
Başakşehir stoperi. Yani o oralara girdiğimiz zaman başka hikayeler yazılıyor. Şimdi otuz yaşında bu oyuncu ve üç yıllık sözleşme yapıyorsunuz. Bir de iki buçuk milyon euro bonservis veriyorsunuz. Bunlar yani e, çok da ülke futbolunun durumunu düşününce şey gelmiyor bana. Girilebilir sözleşmeler gelmiyor. E, sadece Brezilya'da oynamış. Brezilya'da da sadece iki takımda oynamış. Bu da bir benim için soru işareti. Ve Brezilya Ligi'ndeki verilere bakıyorum. Son üç sezon. Bak son üç sezona bakıyorum. Hiç elit stoperler arasına girmemiş. Şimdi iki bin yirmiye bakıyorum. Geri kazanılan toplarda ligin yirmi sekizinci oyuncusu. Birinci sırada kim var? Ortiz. Rakip sahada geri kazanılan toplara bakıyorum. İlk ellinin dışında. Birinci sırada kim var? Arao. Savunmada başarılı ikili mücadeleye bakıyorum. Lig yirmi sekizincisi. Başarılı top kapmaya bakıyorum. İlk ellinin dışında. Pas arasına bakıyorum. İlk ellinin dışında. altıncı sırada Ortiz. Sahipsiz top kazanmaya bakıyorum. İlk ellinin dışında. İlk yirmide Arao ve Ortiz var.
Dehşete düştüm.
Bir tane istati-, bir tane veride Instat verilerine göre ilk onda başarılı hava topu. iki bin yirmi bire geliyorum. Geri kazanılan toplarda ilk ellinin dışında. Rakip sahada kazanılan toplarda ilk ellinin dışında iki Arao. Savunmada başarılı iki, ikili mücadele, top kapma, pas arası, sahipsiz top kazanmada hiç bu istatistiklerde baktığımız elit seviyede değil. Yani bu oyuncuyu kötü anlamında söylemiyorum. Çünkü bu istatistikler sonuçta matematiktir ve bunu gösterecek kadar süre alamamıştır. E şimdi senede altmış, yani Önder Hoca da anlattı. altmış maçların oynadığı Brezilya Ligi'nde süre alamamak da ayrı bir soru işareti. Veri iki bin yirmi ikide zaten düzenli oynamıyor. O istatistiklerine hiç girmiyorum. Ee, tabii ki Jesus'la çalışması bir artı. Yani yine hoca ondan ne alacağını bilebilir. Hava toplarında gerçekten çok iyi bir stoper. Ya belki de ligin en iyi stoperlerinden birisi olacak. Ama bu özellik sadece Fenerbahçe'yi kurtarır mı? Yani emin olmak lazım orada. Olgun bir oyuncu. Bu büyük bir artı bence Fenerbahçe kadrosu için. Karakter olarak hiçbir falsosu yok. Yani bütün hayat hikayesini okuyun. Çok az yani saha içinde, saha dışında, kart konularında bile. Bu çok büyük bir artı. Fenerbahçe gibi daha... Ya Fenerbahçe, bunu da belki konuşabiliriz. Genç bir kadroyu konuşuyorduk Fenerbahçe'de ama kadro ortalaması da gençliğin dışına çıkıyor. Yani otuzlu transferler geliyor. Jesus için yine güvenilir liman. Yani gönül rahatlığıyla onu kullanabilir. Bu da bir artı. Ve az stoper olmaması ama iki buçuk bonservis verdiğin otuz yaşındaki oyuncuyu üç yıllık sözleşme yaptığın az stoper, o zaman aşağıya doğru mesaj gitmiyor. Yani Emir'e, Yiğit Efe'ye demiyor ya, seni diyor, seni dördüncü stoper olarak bile düşünmüyoruz diyorsun. Çünkü Szalai, Serdar, Serdar sakatlık yaşadı. Bir süre kullanamıyorsun. İki transfer daha yapıyorsun. Üç. Dörde de alternatifleri koyuyorsun.
Dörde de yapılabilir.
Bel yani bu da doğru bir mesaj olmuyor.
Bir Türk stoper arayışı var.
İyi yaptığı şeyler kesinlikle var. Yani sonuçta bu seviyede bir stoperden bahsediyor. otuz yaşına kadar Brezilya üst liginde oynamış. Ama bence Fenerbahçe Gustavo Henrique'nin iyi yapabildiği şeyleri yapıp üzerine biraz daha bir şeyler yapabilecek hem de sonradan faydalanabileceği stoperler bulabilirdi. Benim eleştirim sadece bu ama oyuncu gelir performans verir mi? Ne beklediğinize bağlı. Yani gelsin on beş yirmi maç oynasın işte. Ya öyle bir şey. Fenerbahçe Beşiktaş maçı Aboubakar. Şimdi Aboubakar'ın o attığı çalım, attığı gol sol çaprazdan.
Tabii Lemos attı.
Bir maç işte yani. O maçta sana lazım bu stoper. Sana bu stoper üç tane dört tane maçta lazım. Ekstrası olan stoper. Kim Min-jae Galatasaray maçı. Sol kenardan çıkan top boş kaleye bırakacakken yattı. Kornere gönderdi. O maçta lazım sana.
Tabii.
Yani o ekstraları olan stoperler bulabilirdi ki isimler geniş olduğu için yani Semedo, Nino, Leo Ortiz, Pablo Mari, Gustavo Henrique'nin yapabildiklerini yapıp artısı olan oyuncular. O yüzden onların önüne koyuyorum. Yani total oyuncuya bakış açım ne çok kötü gelmesin ne mutlaka gelsin. Artılarını eksilerini bu şekilde değerlendiriyorum.
Adayları soracağım ama bir transfer daha, belki iki transfer daha diyorsun.
Evet.
O zaman Tisserand ve Szalai'den çıkılma durumu mu var?
Hı hı. Yani iyi teklifler gelirse değerlendirecek Fenerbahçe iki oyuncu içinde. Fluminense, Nino, e, Ortiz ve Pablo Mari üzerindeydik.